Bu videoda dünyada sadece Japonya'da görebileceğiniz şeylere bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı sakın unutmayın çünkü 2 milyon olmamıza çok az kaldı. Viral kedi pudingi ne güzel sallanıyor öyle. <laughs> Nasıl bir şey bu? Abi bizdeki muhallebi gibi bir şey mi? Bayağı tatlı bir şeye benziyor böyle. Bizde de sallanan var ya işte, keşkül müydü? Onun gibi bir şey. Çok güzel görünüyor ama ya. 15 dakika boyunca yemekle oynamış. <laughs> Al işte ya. İkiye bölündü. Herhalde muhallebi gibi. Değil mi? Tadı güzeldir ya bak. Tadı geldi. Eğer Japonya'da yalnızsan bir saniye partner bulacağın bir yer. Nasıl ya? Abi bir saniye, ben olayı anlamadım. Makineden partner mi bulacağız? Böyle tipler falan yazıyormuş. Oradan parayı verdin, 10 doları aldın. Oradan numara çıkıyor, gidiyorsun o kişiyle buluşuyorsun. Nasıl ya? Eğer yalnızsan git makineden kendine bir tane arkadaş edin. Chicken nugget. Abi bir şey diyeceğim, tavuk nuggetlı otomatik makine mi var? <laughs> Gerçekten var ya. Keşke bizde de olsa, otomattan böyle nugget alsak. Ben şu an bu duruma itiraz etmek istiyorum arkadaşım. Biz neden otomatlardan sadece su ve kola falan alabiliyoruz? Ben de nugget almak istiyorum. Lütfen otomatçılar, buna bir bence yenilik getirmeniz lazım. Mesela otomattan pizza alıyor olsam böyle yaz zamanında parklı marklı bir yerlerden bence iyi olabilir yani. Yine farklı yerler var herhalde. Para atıyorsunuz. Garip garip oyuncaklar falan alıyorsunuz. Makineye para atıp ben böyle yumuşak ayak mı alabiliyorum? <laughs> Bu gözden kaçmamalı bak. Hızlı geçti, hemen durdurdum. Makineden yumuşak ayak alıyorum ya. Gerçekten Japonya garip yani, anlamadım. Başka böyle hayvanlar falan var. Et var. Garip bir şeyler var. <laughs> Her şeyin makinesi var ya. Abi keşke bizde de olsa. Sınırsız çiğ yumurta. 7 dolara falanmış. Bu restoranda sınırsız çiğ yumurta mı yiyebiliyoruz? Her yerden, farklı yerlerden gelen yumurtalar varmış. Abi yumurtalar da kalite duruyor yalnız. Bunu kırıyorsun. Yuzu diye bir şey herhalde. Beyazını da içiyorsun. Güzel. Sonra sarılarını da patlatıp pilavın üstünde öyle yiyorsun <laughs> falan. Çiğ yumurta bilmiyorum ya. Hani hastalık da taşıyor olabilir. O yüzden bence siz pişirip yemeye devam. Yine çılgınca makineler varmış. Makineler seni izliyor. Kek var, pasta. Bu ne? Böcek mi? Gerçekten şöyle kutularda böcek satıyorlar ya. Mesela bu ne? Tarantula. <laughs> Abi bunlar ne? Karınca var, tarantula var, karışık var mesela, ortaya karışık. Otomattan böcek alma fikri hiç güzel değil. Bunu kesinlikle başka yerde göremezsiniz. Çilekli tuvalet kağıdı. <laughs> Kesinlikle denemek <laughs> istiyorum ya. Acaba kullanınca ne bileyim çilek kokusu falan mı geliyor yani? Tuvalet böyle güzel mi kokuyor? O ne? Nugget görüyorum. Ama hiçbir şey vermeyen oyuncak. Ha bunlar nugget şeklinde anahtarlık.
<laughs> Japonlar demek ki nugget'a bayılıyorlar abi ya. Bu nedir? Ben niye nugget'ta anahtarlık alıyorum? Bir şey diyeceğim yalnız onların makinede vermiyor. Onların makinede dolandırıcı <laughs> çünkü. Alamıyorsun ki hiçbir şekilde. Aha iki tane düştü. Japonya'da uçan trenler vay. Bizimki gibi tren rayların üstüne gitmiyor, rayların altında gidiyor. Yani üstten bir ray sistemi var. Böyle bak ne güzel uçuyormuş gibi aşağıyı falan görüyorsun. Çok güzel ya. Ama çok da mühim bir şey değil yani. Abartacak bir şey de değil bence. Çünkü zaten metro işte al. Bizimkinin rayları üstte olanından. Zaten bizde de var böyle şeyler. Şehrin içinden de geçince görebiliyoruz. Japonlar gerçekten zeki insanlar diyoruz ya bak. Gitmişler çam ağacını yarım olarak satıyorlar. Neden? Sen yılbaşında çam ağacını koyduğun zaman duvara yaslayamıyorsun değil mi? Çünkü çift taraflı <laughs> olduğu için bunu duvara yaslayabiliyorsun işte, ne kadar <laughs> güzel ya. Kesinlikle 10 numara. Şuna bak, biz çam ağacı koyuyoruz ta ortaya kadar geliyor. Al şunu duvara doğru yasla gitsin ya. Ya da eğer çam ağacınız varsa ortadan kesin bence duvara yaslayın, güzel durur. Ne var yine? Yine bir makine var. Otomat var. Ne alacağız otomattan abi? British people falan. Ne alıyorsunuz ya? İnanılmaz diyor. Ne ki o? Bunlar ne? Balık falan mı? Bakayım. Ha, çorba falan yazıyor galiba. İçmeyin diyor orada. Ne alaka ya? Sonuç olarak Japonya'da her şeyin otomatını bulabilirsiniz. Bir gün Japonya'da gezerken şunu da görebilirsiniz yani. Mert Gültaş otomatı. Böyle para at, Mert Gültaş versin sana. Bu ne? Beleşmiş kullanması. Bir tane şişe lazım. Aa, oradan geri dönüşüm yapıyorlar. Şişeleri veriyorsun, yeşile basıyorsun. Sana token veriyor bir tane. Onunla da gidip oyun oynuyorsun. Spin attırdın. Bak ne kadar güzel ya, böyle atıştırmalık falan veriyor herhalde. Çanta çıkmış mesela, ne kadar güzel. Keşke bütün ülkelerde olsa, o plastikleri getir oyuncağa götür. Şuna bakın. Neye bakayım abi? Aa, aynı otomat değil mi bu? Ben bunu anlamamıştım zaten. İyi ki tekrar geldi. O ne ya, içinde balık var bunun. Canlı değil. Ha, içmeyin diyor. Dashi içinmiş. Dashi neyse artık. Ha, içmeyeceğiz. Bunu alıp çorbamıza mı katacağız? Herhalde öyle bir şey ya. Hani <laughs> çiğ çiğ içmeyin de gidin diyor, oradan çorbanıza katın. Ne kadar acayip. At abi parayı. Al onu. Geldi. Oo, asitli falan bir şey bu. Starbucks'a gitmiş abi. Kahve içiyormuş. Ha, şişeni de getirdin. <laughs> Evet. Frappuccino. Balık frappuccino mu? Ey, deneme abi, hayır. Balık frappuccino olmaz. Önce bir tadına bak. <laughs> Balıklı frappuccino nedir ya? Güzel mi? Bayağı iyi diyor. Kesin inandık ya. Bayağı iyi. En garip otomat. Garip otomatta ne olabilir ki ya? Biraz korkunçmuş. Gitmiyorum oraya diye. <laughs> He, böcek gördüm. Ne bunlar? Mesajlar falan var. Garip garip mesajlar gelen bir tane makine varmış. Ne ilginç bir yer ya bu böyle. Abi oraya gitmeyin bence yani. Şuradan ben girip oraya niye para atıyorum? Korkunç bir ortam var şu an burada. Akihabara diye bir yerde Tokyo'da. Sende ne var? Tamam, Japonya'da. Böcek otomatı. Abi ya böcekten otomat mı olur ya? <laughs> Bir de canlı verse bari. Her şey var. At parayı. Ne alacaksın? Tarantula al. Hıy, tarantula almış. Uuu. Onun içinden çıkan tarantulayı yiyeceksin mi yani şimdi? <laughs> Bak kılları geldi. Iy, içinden çıkan da böyle bir şey. Abi gitmiş akrep almış ya. Hayır deneme. <laughs> Hayır. Tarantula yiyor. Ay <laughs> ya abi çok iğrendim ya. Hayır ne olur yeme. Çok büyük, şuna bak, bu kadar tarantula mı yenir ya? Bakamayacağım. Abi yeme ne olur. <laughs> Isırmadı değil mi? Tüm attı ağzına. Hiç kustun herhalde ya. Video hemen kesildi çünkü. Kötü değil falan diyor. Popcorn'a benziyordu. Mısırla ne alakası varsa. İnandım. Kesin inandım, evet. Tenekede pasta satıyorlar. Biz kola falan alıyoruz ya tenekede. Buradan pasta çıkıyor <laughs> içerisinden. Bak içecek kutusu gibi. Açıyorsun oradan. Açamıyorsun tabii. Kırılıyor onlar. Açtığın zaman ne kadar güzel pasta var ya. Abi kesinlikle Türkiye'de şöyle bir işin yapılması lazım. Yani otomatlar sadece su, işte ne bileyim çikolata falan almak için değil. Böyle garip şeyler için de kullanılmalı. Bana katılıyorsan like'la. Denemeden dönmemeniz gereken 10 şey. Ay cheesecake ne kadar güzel. Bu ne? Abi bunları mı seviyoruz parkta? Bura çok güzel bir yermiş. Bambu ormanı var. Ay maymun ormanı var, en sevdiğim. <laughs> Universal var. Tsuji diye bir şey varmış. Bu yemekleri deneyin giderseniz. Buralara gidin. Güzel görünüyor çünkü. Hello Kitty'li tren mi? <laughs> Ne kadar sevimli ya. Şuna bak. Kesinlikle buna binmek istiyorum. Yani gideceğim yere götürmüyor olsa bile bir 10 dakika şurada dururdum ya. Çok tatlı her şey Hello Kitty'li. İçeride bayağı her yerde Hello Kitty'ler var. <laughs> Çok sevimli ya. Abi ben de gitmek istiyorum. Tatlı bir tuvalet var böyle. Çok sevimli yani. <laughs> Aa içeride market var trende. Vay ne kadar ilginç. Hello Kitty'li her şeyi satıyorlar da içeride market olması biraz garip. O ne? Yemek yeri var. Hello Kitty'li ne aldın? Yemek mi aldın? Hello Kitty'li kek. Yalnız ortamlar falan ne kadar güzel ya. Kesinlikle buna binmek istiyorum. Japonya'da bunu görürsen kesinlikle kontrol et. Ha bunu biliyorum ya. Sen ellerini yıkarken yanda senin telefonunu ultraviyoleyle falan temizleyen bir şey. Kesinlikle olması lazım. Çünkü biz ellerimizi yıkadık. Telefonu alıyoruz elimize. Yine telefon kirli. Yine ellerim kirlendi. Ama şuna bak ne kadar güzel. Telefonumu tost gibi temizledi. Oh.
Japonya marketlerde bulabileceğin bir şey. Neymiş? Tamam, bura gayet manav. O ne ya? <laughs> Market arabasına bak. Üstüne binmeli. Abi bir şey diyeceğim. Üstüne binmeli yapmışlar. Bakın şuraya ayağınızı basıp böyle güzel güzel binebilirsiniz. Bunu çok beğendim ya. Keşke burada da olsa. Çilekler var. Japonya'da meyveler çok pahalı diye duymuştum bu arada. Şuna bak, 6 tanesi kim bilir kaç para. Böyle garip yerler var. Tamam, burası normal bir market ya sonuçta. O araba beni çok yükseltti. Arabaya çok yükseldim. Bu ne? Pişmiş yemekler var. Direkt alıp yiyebiliyorsun galiba. Çok iyi. Pastalar falan. Her şey çok lezzetli görünüyor bu arada. <laughs> Kesinlikle yani şuradan bakınca her şeyin lezzetli olduğuna ben inanıyorum. Ödedin. Paraları aldın. Oh, alışveriş bitti, ne kadar güzel. Orada da ha, elini ıslatıp poşeti açman için bile adamlar bir şey düşünmüşler yani <laughs> bak. Hani biz poşeti açmak için böyle dilimizi yalıyoruz ya. Onlar öyle bir şey koymuş, parmağını sürüp açıyorsun. Adam sen elini yalama diye neler neler yapmış ya. Gerçek değilmiş gibi hissettiren yerler Japonya. Hida Takayama. Niye böyle güzel renkleri var buranın? Tokyo. Ay ne kadar güzel bir yer burası. Rui Köprüsü. Her yer pembe pembe. Magome Juku diye bir yer. Harika yerler buralar ya. Çok korktum ve geri sıçradım. Ne oldu? Ha, tren mi geliyor? Yalnız ooo, hızlı geliyor bu tren. <laughs> Bu iyi hızlı tren. Bayağı hızlı tren bu. Bundan ben binsem 5 dakikada Kızılay'dayım. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Japonya'daki efsane şeylere baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.